Herkese selamlar arkadaşlar. Ben ben kimim aga? <laughs> Neyse. Bugün sizlerle arkadaşlar nasıl Discord üzerinden bedava üye kasabilirsiniz. Arkadaşlar bu e, bazı kişiler böyle geliyor arkadaşlar, yani bir tane site var, o da elli lira yüz lira kadar bir şey ödettiriyor, öyle alıyor. Bizde öyle bir şey yok arkadaşlar. Hazırsanız videoya geçelim. Evet arkadaşlar, e, tarayıcınızdan Join dört Join sitesine giriyorsunuz. Ben indirdim. Böyle bir ekran atacak size. Burada e, başlamak veya şey vardı. Başlamak veya get started vardı. Started. Tıkladığınız anda Discord hesabınızı atacaktır. Bu da e, girmesini bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar e, Discord hesabınız büyük ihtimal vardır çünkü bu videoyu izlemek için Discord hesabınız lazım ve böyle arkadaşlar geliyorsunuz. E, hesabınız bağlı değilse bağlıyorsunuz. Buradan hemen böyle geliyor ekran. Sonra da yetkilendir diyorsunuz. Yetkilendirdikten sonra sizi böyle bir ekran atacak. Aynı ekran. Buradan e, nasıl üye kasacaksınız onu gösterelim. Bu da farm dersiniz. Farm'a tıklarsınız. Burada arkadaşlar bot ile yapın isterseniz daha iyi. Burada arkadaşlar <clears throat> her girdiğinizde yetmiş beş coins alıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben de bak şu dokuzu saymayak yetmiş beş coins. Şimdi eğer dört günden önce çıkarsanız iki coin'iniz gider arkadaşlar. Yani bu ne demek oluyor? üç sunucuya girme hakkınız. Yani şu ikisini saymayın, şu ikisine girmiş kadar sayın. Şimdi böyle arkadaşlar tıklaya tıklaya paranız geliyor. on oldu bakın. Hepsini bir hızlıca halledelim. Ama arkadaşlar eklemek için yetkiniz olması lazım sunucuda. Veya ekliyse, yani demek istediğim şöyle. Bunu da alsın bir on üç buçuk. Şimdi manage diyoruz buradan. Bakın. Mesela yetkilendirilmiş bir sunucum yok. Bu da Hotel Server var bakın. Bu da bayağı bir sunucu var. Gördüğünüz gibi bayağı bir sunucu var. Ama arkadaşlar siz kendi sunucunuza basacaksanız burada olur. Ben hızlıca um, öbür hesabıma girip hemen size göstereyim. Evet arkadaşlar, şu anda hesabımıza girdik. Hesabımızda arkadaşlar J dört J tarzı olun. Ama fake hesabınızla yapın, öneririm. Evet şimdi arkadaşlar sunucu açalım. Bir sunucu ekleyelim. Kendim oluşturayım. Hızlıca um, Hı, tamam. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken tek şey tekrardan gibi farm diyeyim, tekrardan ekleyeceğim. Sayfa yenilemesi için veya şuradan hemen yenileyebilirsiniz Chrome'da filan. Şimdi hemen buradan bakın iki tane daha sunucu gelmiş, daha iyi karlı oluruz. Bayağı bir mesaj geliyor ama arkadaşlar buna da dikkatli olun. Ama siz gene de error atmayın. Yani öneririm. Bakın hemen geldi, sunuculara girdik. Şimdi arkadaşlar on beş üye sokabiliyoruz yani sunucumuza. Bakın. Şimdi buraya arkadaşlar geliyorsunuz. on beş yazıyorsunuz. Şimdi botu eklemeniz lazım. Botu da ekleyelim hızlısından. Şimdi böyle bir ekran atar size. Ekleme ekranı. Yetkilendir diyoruz ve son olarak e, bot doğrulamasını da yapıyoruz. Evet, şu anda botumuz sunucuya girmesi lazım. Bakın hemen başlattı. Hemen başladı arkadaşlar yani davet etmeye. Girer girmez davet yapıyor. Bir kişi girdi bile. Yani arkadaşlar çok kolay, basit. Evet arkadaşlar, hazır üyelere gelirken ben de hemen sunucuya e, bot kasayım. E, Events bot hangi sunucularda olur ya? Şöyle Paradox sunucularında olur mu? Geldikçe arkadaşlar bize bildirim gelir. Evet. Şimdi e, botları buradan bulamayacağım gibi. Bakın bir yere girmiş sanırsam arkadaşlar, çünkü bildirim gelmiş. Bakın bir kişi daha geldi. Yavaş yavaş böyle geliyorlar arkadaşlar. Bakın hemen giriyorlar arkadaşlar, yani demek istediğim böyle on dakikalık iş ama sonmadan bayağı bir kastıysanız bu siteden birazcık o işler zor oluyor arkadaşlar. Normalde hızlıca e, giriyorlar. Bakın herkes giriyor bildiğin arkadaşlar. Şimdilik burada işimiz bitti. Buradan çıkabilirsiniz isterseniz. Benim modemle aram bayağı bir uzak olduğu için birazcık kasıyor. Bir de videoya girdiğim için oluyor bakın. Çoğu kişi daha yeni açmış sunucuyu. Böyle e, şu şu sunucu bayağıdır bir var. Ondan bir bakayım.
Neyse arkadaşlar, size böyle bir hızlandırılmış tarzı bir şeyler görün. Bakın her dakika birisi giriyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üyeler gelir. Aktife göre değişiyor bunlar. Genelde hızlıca giriyorlar arkadaşlar. Evet, demek istediğim şu. Yani arkadaşlar üç yüz elli kişilik kadar bir sunucum var. Ben bunu o şeyden kastım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar giren çıkan bayağı bir var. Bak kırk bir üye çevrim içi arkadaşlar. iki yüz üç yüz kadar bir şey de e, çevrim dışı. Bakın e, bayağı bir çevrim dışım var. iki yüz seksen yedi kişi çevrim dışıymış arkadaşlar. Şimdi hazırsanız tekrardan dönelim o hesabımıza. Dur la. Mesaj atmayın vallahi söverim hepinize. Şimdi fake hesabımıza geri dönelim. Evet döndük. Bayağı bir üye geliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar böyle böyle sunucunuzu atabilirsiniz. Bugünlük de videomuz buydu. Ee, alttan kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay, sizleri seviyorum. Hadi görüşürüz canlarım ve bay bay.